Ruby'nin yeni bölümüne hoş geldiniz dostlarım. Bomba gibi bölümle sizlerleyiz. Hadi başlasın. Dostlar şimdi hasarımızı bayağı bir arttırdığımız için çiçek kombininde farklı bir şeye geçmek istiyorum. Bakın Zambak diyor ki 5 defaya kadar eşya düşme, yani fazla eşya düşürür diyor 12 saatlik. Bir de bu zambak çiçeğine şans vermek istiyorum arkadaşlar. Bakalım 5 level'da ne kadar olacak? Zambak etkisi şu an 1'deyken 5. Aynen 25 olacak diye düşünüyordum ben de. 2 oldu. Lütfen bütün zambaklarımı yeme. 4 yapmak istiyorum şu an seni. 4 bayağı yordu arkadaşlar. 5 bari kolay olsun. Aa, demek ki biz ilk çiçekte şanslıydık arkadaşlar. Abi 5 olsun. Bunun 5'i ne kadar zor oldu. Neyse 20 eşya düşürmeyle gideceğiz arkadaşlar. Yani bu inciyi 15 tane de falan yapmıştım. Bunu 24 tane de 5 level yapamadım. Ama 20 nesne düşme şansı da ekstra güzel bence. Bir Hydra'da bunu deneyelim. Dostlarım drop'ta böyle çok bariz bir fark hissedemedim. Yani kaç Hidra sandığı almışız? 3. İşte leylak, zihin taşı. Yani ben bu uzun hani böyle daha çok yaptığımda hissederim. Ben bu 20 drop'u hissettim derim ben size. Ha, 4'müş bu arada sandık. 4 sandık yani 3 sandık ve üstü kar arkadaşlar. Çok iyi oluyor 3 sandık ve üstü. Ben buradan bu 20 drop'tan gerçekten sürekli 4 almaya başladım. 4-5 çok almaya başladım dersem bu çiçeği size de öneririm. 20 eşya sonuçta veriyor ama dümdüz 20 nesne ve bunu başka bir yerden de elde edemezsin. Dostlarım çok güzel bir kekre farm günü oldu. Zırhı 14 olduğu için Twitch chat'ime, Twitch'e de hepinizi beklerim. Twitch'te sürekli canlı yayındayız. Aşağılara maşağılara editörüm bir yerlere koyuyordur. Twitch'te de canlı yayındayız. Twitch'e Nine de geldi bu arada. YouTube olarak kaçırdınız, özür dilerim. Yani bir kontentsel bir şey yapmadık Nene ile. Sohbet ettiğimiz için onu YouTube'a nasıl atayım? Zaten her attığıma kızıyorsunuz. O yüzden Nine ile orada bir sohbet ettik canlı yayında. Hepinizi de beklerim Twitch'e. Buyurun gelin. Zırhımız 14 olduğu için dediğim gibi çok güzel farmladık. 188, 3 tane de yanlışlıkla meleği almışım. O kadar olur. Burada da hidra sandıklarımız var arkadaşlar. Bayağı bir hidra sandığı da farmladık. Yani çok güzel bir farm yaptık. Çünkü şu an 110 won borcumuz var. Bu zırhı 13-14 kumarla yaptırdığımız için bizim bütün paramızı yedi. O yüzden borcumuz var 110 won. Ben de borcu ödemek adına çok uğraşıyorum. Fakat arkadaşlar bir kaybımız oldu. Buradan kendisine çok teşekkür etmek istiyorum. Koltuğum maalesef artık en son meleği atarken yaslandığım anda, şöyle yaslandığım anda koltuk ben dedi ben gidiyorum artık dedi. Yeter bu farm dedi. Bu sıkıldım göt göt dedi. Koltukla vedalaştık. O yüzden bu videoya koltuk için her beğeni feda olsun be diye de böyle bir şeye bağlamak istiyorum. Koltuk da gitti. Koltuğumuz da hayırlı olsun. Dostlarım 37 tane burada sandığımız var. Hidralarımızı açıyoruz. 2 metal bile kar oluyor arkadaşlar hesaplarıma göre. 2 metal bile kar. Ha, inşallah diyelim efendim. Şöyle başladık. Rastgele sandığı.
Süs taşı, zihin taşı, taş kitabı, nes yumurtası. Bu ucuz 50-40 M. Yine bir sandığı kurtardı. Geçit bileti de 20 M. Kutsama kağıdı yaramıyor. Rastgele sandığı, kem gözlere mücevher çıktı, o iyi oldu. Kötü ruh komaları biz kendimiz adına değerlendiriyoruz. Kan kırmızı cadı. Cadılar envanterimde yer kaplıyor. Cadılardan hiç memnun değilim. Kötü ruh koma güzel. Erken çıkan bir metal bizi motive eder. Koltuğum kırıldı. Oyuncu koltuğum gitti. Hidra yapacağım diye. Hadi oğlum hidram. Yani bak koltuğum kırıldı. Yani daha ne olsun, nasıl bir feda vereyim? Yani koltuk bir de bir yerime mi kırıldıktan sonra bir rahatsızlık mı yaşamamız lazımdı? Çok kötü gidiyor arkadaşlar. Ben demiştim ki 4 metal demiştim. Şu ana kadar metal ürününü rastlayamadık efendim maalesef. Burası 10 wondu. Hakim kuşağı asil 1,5 won eder. Şu an ama para eden hiçbir ürün gelmedi henüz. Maalesef çok kötü gidiyor. Çünkü borcumuz da var. Borcumuzu da ödemek istiyorum açıkçası. Metal gelmesi gerekiyordu. Biraz kötü bir başlangıç oldu. İnşallah burayla döneriz efendim. Arttırma kağıdı. Gerçekten çok çok kötü giden bir açım oluyor. Kötü ruh koma da doğru söylemek gerekirse az çıktı derken birazcık daha çıkmaya başladı. Beyaz inci, kem göz mücevheri. Bir adet metal de mi almayacağım? Bir tane almayayım. Bir hakim kuşu asilde. Bir tane metal almayalım mı? Bir tane, o kadar saat var mı yaptık? Bir tane ya. Bir tane bile yok mu? Senin gibi sandığında anasını avradını. Ya o kadar farmladım ya. Hidra farmımızdan arkadaşlar gelen para şu anlık 50 M. 10 won doğrası 10 wondu. 50 M geldi. Bakalım belki daha fazlası gelir. Dostlarım ejderha bekçisini de açtım az önce. Bir ilkini açtım. 3 tane meleği vardı. 188 M'imiz var. 40 M işte sandıklardan geldi. Meleği inşallah güzel geçer. Alevimiz yok. Çünkü alevleri pazara attım. Hiçbir şeyimiz yok. 186 tane. Buranın güzel bir won etmesi lazım. Bakalım. 40 won mu? 40 won'a yakın bir para gelmesi lazım. Dostlarım geldik işte buradayız. Sandıklarımızı bitirdik. 1 won 180 falan vardı ama dediğim gibi bir 3-4 tane meleği sandığı açtım. Bir tane de bekçiyi yanlışlıkla açmıştım. 2 won gibi bir paramız vardı diyebiliriz. Hadi 3 won diyelim. 3 won gibi bir paramız vardı diyelim. Burada gördüğünüz para, buradan dur 2 kıssam 20, 37, bir tane daha kıssam 36. 36 artı 6 42. 42 won geldi. 40 istiyordu. 42 geldi. Kâr o zaman.
40 istiyorduk. 42 geldi değil mi? Kar. Kar, evet. Hayırlı olsun. Kıymetli dostlarım, burası yeni artı basma yerim. Burayı da öğrenin yani. Çok güzel bir yer. İmhadayız. 15'imizin ilk denemesi. 14'ümüzün ilk denemesinde yüzümüz gülmüştü. 15'te niye aynısı olmasın diyerekten bu mottayla buraya geldik. 15'te güç patlamasını gerçekleştiriyor bu zırhımız. 14'ten 18'e çıkıyor canavarı ve gerçekten bunun hasar farkını ben hissederim. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5 bu totem işe yarıyor. 6, 7, 8, 9, 10. da tık. Bu ara biraz şansımıza çok hor kullandık. Bir herhalde burada dedi ki çüş lan abartma dedi herhalde. Ama deneyeceğiz yani. 15'i dediğim gibi arkadaşlar biraz daha ekonomik. Yani burada metal parası sadece. Dostlarım, buranın liderliğini, şamanın liderliğini yine kötü ruhlarla ilerletiyoruz. Emondu. İnşallah bunu G yapıp geleyim ben, izletmeyeyim bu kadarı. Dostlar çok düşündüğüm gibi geçmedi. 3 tane kaldı. Yani yüksek ihtimal burayla hallolmayacaktır. 2 kaldı. Başarısız. Yani burayla hallolmadı arkadaşlar. Ben hallederiz diyordum da G'sini halledemedik maalesef. Artık yarınki Hidra'ya kaldı. Yarınki Hidra'nın kötü ruhlarıyla inşallah. Arkadaşlar çılgın elementçim Farmdo. Bu adam gerçekten çılgın bir adam. Bugün yani 4 saattir yayındayız. Hep uğraştığı katman buraydı. Zırh katmanıydı. Zırhın 15'ini de halletti. 50 won bir miktar belirlemiştik. Yani arkadaşlar 50 won 10 metal fiyatı ve bu şu an bu ürün 4. metalde geçti. Yani kafi bir kumar. Elementçimin de eline koluna sağlık. Bana hem farm yaparken yardımcı oluyor, hem elementi birlikte yapıyoruz. Bir 15 halini görebilir miyiz elementçim zırhın? 15 halini de bir YouTube'umuza gösterelim. İmha da uğurlu yerimiz arkadaşlar. Çok şahane bir zırh oldu. Yani 6-7'deki 40 STR bile şu an sırıtıyor. Birazdan bir de bunu üstümde de gösteririm size kara dumanlı halini. <laughs> 15'e nasıl desem, 15'e böyle çok yani nasıl desem, tabii ki çok sevindim. Ama 15 böyle biraz daha düşük bir ekonomi olduğu için bir yerde onu halledeceğimize de emindim. Elementçim dedi ki Ali'cim dedi hiç o kadar uğraşma. Hemen ben dedi bir sonraki günde halledeyim dedi. Elementçime borcumuz var. Ederiz, borç yiğidin kamçısıdır. Dostlarım olayın sarhoşluğunu yaşadık. Keyifli duygusal konuşmalar yapıldı. Zırhımız ne günlerden bugünlere geldi. 5 tane zırh, 7 tane zırh denemesiyle geldik. Çok elit bir zırh ürettik. 15'i de oldu. Emeğe geçen, katkıda bulunan herkese çok teşekkür ederim. Çok fazla kumara gelen, hani basamayan arkadaşımız da oldu. Onlara da teşekkür ederim. Zırhın nihai hali budur. Bize şöyle bir kombin yaptım. Yakışıklı bir kombin. Saçı çıkarayım mı? Saçı beğendiniz mi? Saçı bence çıkarttım, daha yakışıklı olduk. Şöyle şu dumanıyla birlikte var ya, yani şu an Puyongmo duman altı oldu yani Puyongmo. Zırhımızın, şu kombinimizin güzelliğine bakın. Hedefimiz belli. Tılsımımız emanet. Belki önceliğimiz tılsım olur. Bizim şu tılsımımızı ilerletmek olur. Belki de Belki de zırh şeyimizi, silahımızı değiştirmek olur. Silahımız nadide bir parça. 45 hort 5 delici. Ama bir yılan hançeri. Neden olmasın ki? Bu güzel farmla birlikte neden olmasın ki? Diyerekten aklımdan da geçiyor. Gayam artmaya devam ediyor Hidra yaptığım için. 100 gayaydı 1000 gayam oldu. Hidra, Meley devam. Farma devam. Teşekkürler, iyi günler. Dostlar bunu da hallettik bu arada. Az önce elementçim zırhı 15 yaparken çıkan kötü ruhlar da sağ olsun kardeşim bana getirdi. G1 olunca bu arada çok arttı. Bakın 54 oldu. 42 veriyorduk 3 gün önce. 42'den 54 oldu. Ninjamızın da ilhamını okuduk ya. Buradan inşallah bayağı alacağız. Şimdi ilk defa şeylerimizi okuyoruz. P'likleri okuyoruz. Başarısız. Dur bir daha okuyayım. Başarısız. 10 kitap kaldı. Oha 10. 10 kitap daha okumalıyım. Allah belanı vermesin. 9. İyi, çok zor geçmiyor gibi. 19, 10, 11, 12, 10. Bu çok. 185 kitap mı ne istiyormuş bu? Yavaş yavaş. Dostlarım yeni bir gün element boss'unu kestik. Bugün günlerden pazartesi olduğu için element boss'unu kesimini yaptık. Şimdi bir tane yayımız var. 12 buz atacağız. Bexumus'ta son günlerde çok birlikte iş yaptığımız birisi. Onun yayında 9 yapmıştık. Öyle bir tatlı kumarımız olmuştu. Bize emanet etmişti yayın 9 yapmamız adına. Biz de onu halletmiştik. Şimdi elementini halledeceğiz inşallah. Element boss'umuzu yaptık. Bir güzel haberimiz var. Kral etkinliği gerçekten özlenen bir etkinlik. Kralı yakala gelmiş. Özlemeyi, oynamayı var diyor. Bir tane kral destem var gibi bir. Ha yok şu an sıfır. Yokmuş, set yok arkadaşlar. Kralı yakala oynayacağız. Dostlarım kralı yakala çarımızın, yani kralı yakala çarları AFK farmı yapmak istiyorum. Biliyorsunuz artık böyle bir sistem olduğu için kralı yakala otomatik toplanıyor. 30 levelde düşüyormuş. Bir tane çar yaptık 0 level. Razador sandığı açarak 21 level yaptım. Artı 6 kombinle ayarladım. Ninja'mda artı 9'da bir kafalık varmış. Onu da verdim. Bu kombine rahatlıkla dayanacağını düşünüyorum. Full dex verdim. Size de öneririm. Dex arkadaşlar savunmayı da göründüğünden fazla arttırır. Bu Dex'in verdiği defans çok kıymetlidir kıymetli dostlarım. Şimdi bu çarımız 30 olacak. Ben bunu uygun leveli düşüneceğim. Bir level'da bunu sabitleyeceğiz ve adını siz söyleyin. Kral seti kasacak. Sırlar yüzüğü alacağız. Buraya eldiven takacağız. Çara yine eldiven alacağız. Şey eldiveni. Adını siz söyleyin. Yukarı giden eldiven, site eldiveni alacağız. Ve kralı yakala birinci çarımız hazır olacak. Şu an Hidra yapıyorum. Hidra arasındaki 15 dakikalarda da çarları hazırlıyorum. Kıymetli dostlarım, element işimize de devam ediyoruz. Bu arada elementten de güzel para geliyor. Borçlarımız var biliyorsunuz. Borçları ödemek için elimizden geleni yapıyoruz. Bir tane yay artı 3 bu siparişi aldık. İnşallah güzel güzel geçerse ilkini göstereceğim sadece bu çarda attığımı. Hadi oğlum başarısız dedi. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Her bir tane 1,5 won. Yani yeni bir sistem getirdim kumarlı.
O yüzden hani geçense de sevinmiyoruz. Yani geçse tabii seviniriz çünkü sevdiğimiz bir insanın daha hızlı halletmek isteriz ama hani bizim için fiyat sabitleşti. Dostlarım ilk başarılımız geldi. Bora Suçarımız da geldi. Bakıyoruz. 2 buz 6 STR. Biraz fındık geldi arkadaşlar. 2 buz 6 STR. STR'si de kaç oldu? 12 mi oluyordu en iyi? Kötü bayağı. Dostlar Hidra farmını salıyorum. Şimdi kral setup'ımın üstüne odaklanacağım. Bu aralarda Hidra aralarında 3 tane çarımı hallettim ama güzel bir böyle bir 8 çar. Kral setimi bitireyim istiyorum. O yüzden Hidra'yı salıp ona göre devam edeceğiz. Zaten Hidra sandıkları çok düşmüş şu an dostlarım. Metaller de çok düşmüş. Yapacak bir şey yok. Hidra farmı biraz değer kaybetti. Ama yine de gelirse, metal gelirse benim şu an tılsım emanet biliyorsunuz. Bizim kendi artıya tılsımımızı ilerleteceğiz. Bir metal gelsin ama lütfen rica ediyorum. Zaten ayağa düştü. Alev geldi, güzel. Alev bir bon arkadaşlar. Alev bir kısmı kurtarır. Bir de metal gelirse bayağı kurtarır. Buz cadısı hiçbir işime yaramıyor maalesef. Bir tane metal gelmesi lazımdı bence bu kadar sandıktan. Biraz şanssız olur. Yani bayağıdır farmlıyoruz. Nes yumurtası geliyor. Kuşak yine para tabii ki. Hani kuşak çok kötü değil. Kötü komaları da birazdan değerlendiririz. Bir metal gelmesi lazımdı ama. Bir metal gelmesi lazımdı. Gerçekten açılacak bir sandık değilsin ya. Açılacak bir sandık değilsin. Gerçekten değilsin. Dostlarım şamanımızı arttırıyoruz yine. Biliyorsunuz en son G1 yapmıştık. Ben bayağı bir okuyup geleceğim. İnşallah güzel ilerler. Geliyorum okuyup. Dostlar G2 yaptık. G2 oldu. 54'ten 55'e çıktı STR'miz. <laughs> Bir STR için çok masraf gibi gözüktüğünün farkındayım. Ama güçleneceğimiz çok fazla bir olay kalmadı. Kötü ruhlarımı da ben buraya yatırım yapmayı seviyorum. Sonuçta kalıcı bir STR. 40'ta 55 oldu hani böyle büyük resme bakınca. 60 olur 3-4 güne. Hani 65 olur, böyle böyle ufak ufak ilerleyecek. Hem Meleğde hem Hidra'da kalıcı STR olarak yani iyidir. Bu kalanlarla da çırak Ninja'mızın çırağın ilhamını okuyacağım. Sıra Ninja'mızda arkadaşlar. Şimdi ilhamları okuyorum. Buradan gördüğünüz gibi ilham değerimiz artıyor. Bunu bilmeyen çok kardeşimiz olabilir. Buradan da şamanımızın verdiği bonusları daha iyi kullanıyoruz. Bu ilham da o işe yarıyor arkadaşlar. Ben müzzeviyle okuyorum. Şöyle size göstereyim. Müzzeviyle geçti mesela. 7 oldu. 55 STR'miz yine 55'te kaldı gibi gözüküyor burada ama bir de artarsa herhalde 56 olacak. Bayağı bir ilerlettik dostlarım. Güzel geçti yani. Münzeviyle farkını gösterdi. 16'ya getirdik. 16'ya gelince 57 oldu arkadaşlar aldığımız STR. 57 bayağı iyi yani sonuçta.
Kaçtık? Kaçta başladık? 54 ile mi başlamıştık? 53, 53, 54 ile başlamıştık. Şamanımızı bir arttırdık. Burayı bayağı arttırdık. Güzel işte, kalıcı bir şey yani bu, o tatlı. Metal atmasa da Cadı Loot'un etinden sütünden faydalanıyoruz. Şimdi de kuşak deneyeceğiz dostlar. Son iki denememiz yanmıştı. Bu geçti. Üstte adımız çıksın lan 20'ymiş diye. 14. Bu atmalık. Atmalıkların senaryosunu biliyorsunuz arkadaşlar. Bir gün olacak. Bir gün bu attıklarımız da hep yanacak ama bir gün geçecek. Ve o gün çok sevineceğiz. O gün belki bugündür. Belki bu yarından da yakındır. Hadi lan. Yok, bugün de değilmiş. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim dostlarım. Buraya kadar geldiyseniz bir beğeni, bir de abonelik yazar. Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın.